Süper Lig'in ilk yarısının son haftalarında Fenerbahçe'de Talisca rüzgarı esmeye devam ediyor. Hem saha içinde Domenico Tedesco yönetiminde yakaladığı müthiş form hem de saha dışında kulübe olan bağlılığıyla, uzun zamandır beklenen yıldız kimliğini Türk futbolunun hizmetine sundu. Yarı yarıya indirim yapmaya hazır, Talisca'nın Fenerbahçe projesine olan inancı, feda demesini de sağladı. Gelen bilgilere göre Brezilyalı yıldız, yıllık 12 milyon euro olan mevcut ücretini yarı yarıya düşürerek 5 ila 6 milyon euro civarında bir rakama sarı lacivertli formayı giymeye devam etmek istiyor. Şimdiye kadar Talisca'ya teklif yapmayan yönetim, bu hamle sonrasında karşı atağa kalkabilir. Samsunspor maçına YETİŞEBİLİR, Eyüpspor maçında sakatlanan Talisca'nın sağ bacak alt adalesinde zorlanma ve kanama olduğu açıklanmıştı. Doktorların ilk raporuna göre sahalardan 3 ila 4 hafta uzak kalması öngörülüyordu. Tedaviye hızlı yanıt veren Sambacı, bireysel çalışmalarıyla süreyi kısalttı. Ana hedefi, 6 Ocak'ta oynanacak Samsunspor ve 10 Ocak'ta Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak Süper Kupa finalinde sahada olmak. Ana hedefi şampiyon olmak, Brezilyalı Yıldız, Fenerbahçe'deki hedeflerini kısa süre önce şu sözlerle özetledi. Fenerbahçe çok büyük bir proje. Kulüp 11 yıldır şampiyon olamıyor ve ben de tam olarak bu hasreti bitirmek için buraya geldim. Galatasaray önde olabilir ama biz hala sonuna kadar bu mücadelenin içindeyiz. Mourinho transferini istemedi. Mourinho döneminde transferi ağırdan alınan ve Portekizli hoca tarafından ilk etapta istenmediği iddia edilen Talisca, Domenico Tedesco ile küllerinden doğdu. Alman teknik adamın da Sambacı'ya inancı tam, Talisca sadece çok fazla gol atmıyor, aynı zamanda 1 ila 0'ı bulan kritik golleri atıyor. O, üst seviye bir golcü ve performansından dolayı onun adına çok mutluyum.